Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizlerle büyük resim konusundaki düşüncelerimi paylaşacağım. Büyük resim nedir? Büyük resmi nasıl görebiliriz? Büyük resmi görebilmenin önemi nedir sorularına kısa olarak cevap vereceğim ve sizlere de bu konuda kendi çapımca yardımcı olmaya çalışacağım. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar sabırlı şekilde izlemeniz. Zaten bu yüzden dolayı videolarımı mümkün olduğu kadar kısa tutmaya çalışıyorum. Büyük resim nedir? Büyük resim işin esasına odaklanmaktır. Yani parçaya, detaya değil, bütüne odaklanmaktır. Bütüne bakmaktır. Bütüncül yaklaşmaktır. Yani ağaçlara bakayım derken ormanı gözden kaçırmamaktır. Büyük resmi görebilmek. Parçadan bütüne değil, bütünden parçaya gelmektir. Yani şekil olarak ve yöntem olarak. Yani tüme varım değil, tümden gelim şeklinde bakmak ve değerlendirme yapmaktır. Neden? Çünkü parça sizi aldatabilir. Bir parçanın ne olduğu bütünle ilgili size belli düşünceler, belli elinize doneler verir ama bir parçanın atıyorum kırmızı olması bütünün komple kırmızı olduğu anlamına gelmez. O yüzden dolayı büyük resmi göremeyebiliriz. Arka planını, daha bütününü göremeyebiliriz. Şimdi büyük resimde işin arka planı da vardır. Yani amaç da vardır, hedef de vardır. O yüzden dolayı mesela bir kişi size diyelim ki elini gösterdi ya da eliyle bir yeri gösterdi. Size neyi görüyorsunuz dediklerinizde siz eğer elini görüyorum derseniz oradan büyük resmi gören birisi size elinin körü diyebilir. Neden? Çünkü size o anda görmeniz gereken şey o kişinin eli ya da eliyle gösterdiği yer değil. O işareti yapan kişinin kendisini görmektir. Önce o kişinin kim olduğuna, ne olduğuna, amacının ne olduğuna komple bunları görmektir, görebilmektir büyük resmi görebilmek. Ancak bu şekilde gerçeğe ve doğruya, hakikate ulaşabiliriz. Şimdi görmekle bakmak birbirlerinden farklı eylemlerdir. Görmek çoğu zaman bakmaktan daha fazlasını yapmanızı gerektiren bir eylemdir. Şimdi ruhumuzla bakarız, gözümüzle görürüz. Ama ruhumuzun o anda ne olduğunu kimse bilemez. Yani ruh yapınız o anda, ruhunuz, psikolojik haliniz, tecrübeleriniz, ideolojiniz o anda sizi etkileyebilecek o kadar çok şey vardır ki. O yüzden dolayı sizin o anki baktığınız yerde siz farklı bir şey görebilirsiniz. Ya da işinize gördüğü şekilde, işinize geldiği şekilde yorum yapabilirsiniz. O yüzden dolayı herkes aynı yere bakar ama herkes aynı yerde aynı şeyi görmez. O yüzden dolayı büyük resmi görebilmek için en önemli şey olaya tek yönlü değil, çok yönlü bakabilmektir. O yüzden dolayı da bütüncül bakmanız gerekir.
Çünkü siz herhangi bir sadece bir açıdan baktığınızda o anki baktığınız yerden gördüğünüz profili ancak görebilirsiniz. O da etkilenmiyorsanız, objektif bakabiliyorsanız. Peki o gördüğünüz yerin, baktığınız yerin başka tarafları ne olacak? Görememiş olacaksınız ya da ön yargılı yorum yapacaksınız. O yüzden dolayı hem bütüncül bakmanız gerekir, hem çok yönlü bakmanız gerekir, hem de herhangi bir ideoloji, ırk, inanç, parti vesaire, mezhep herhangi bir tek merkezden bakmamanız gerekir. Bakarsanız büyük resmi göremezsiniz, ön yargılı olursunuz. O yüzden dolayı hem bütüncül yaklaşmanız gerek, hem çok yönlü bakmanız gerek, hem de objektif bakabilmeniz gerek. Şimdi büyük resmi görmemiz ne işe yarar? Büyük resmi görmemiz hem hayatımızı anlamlı kılar, hem hayatımıza daha çok başarılı olmamızı sağlar, hem de birilerinin bizi yanlış yönlendirmesinin önüne geçer. Niye? Sizi orada gösterdikleri yerde onların görmenizi istediği bir şey vardır. Eğer büyük resmi göremiyorsanız onların görmesini istediğiniz şeyi görürsünüz. Ama büyük resmi görebiliyorsanız görmeniz gereken şeyi görürsünüz. Onların gösterdiğini görmezsiniz sadece. Yani size suyun üstündeki yaprakları gösterirlerken sadece yaprakları görmenizi istiyorlardır. Büyük resmi göremeyenler sadece yaprakları görüyordur. Ama siz büyük resmi görüyorsanız yaprakların altından, suyun içinden balıkların da o anda geçebileceğini ya da geçtiğinin farkına varırsınız. Bunu da görürsünüz. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gününüz hep aydın olsun.